İşin yeni başlayacağım uçurma. Tüplerle ayar yapmaya çalışıyorum. Bunları bir ayar yapayım. Pompalamaya başlayacağım.
Şimdi abi bu 40 tane oynar, 4 tane yavrudan mı üredi bunlar?
Günay'ın 4 tane kendi yavrusundan.
Dörtten fazla da ya.
Hayır. Lütfü'nün verdiği kuşlardan yavru alıp tamam onu diyorum işte, o yavrulardan değil mi?
O geri, geri verdi ya sonra.
Kalaça var da.
Kalaça var, karabaş var. Nerede o uçan nerede?
Kalaça kayboldu ya. Kısırlaştı da o sonunda. Uçuyor onu böyle. Yalnız hava istiyorlar ama şey tüplerle ayar yapayım bir iki gün başlayacağım roketleme.
Günay abi en fazla kaç saat uçurdun oynarları?
4-4,5 saate kadar gördüm. 2-2,5 saat devamlı uçuyor. Düzenli uçurdum mu?
Maşallah. Evet arkadaşlar. 4 tane yavrudan 40 tane oldular. Günay abinin kümesindeyiz.
O bir tanesi çok fena uçuyordu.
Her yer yavru yumurta.
Kalktı bir yere mi gitti karanlıkta bilmiyorum. Sabah girdiler 9'larda.
Ama otur orada. Burada gelecek.
Baksınlar tabii.
Bu beyaz farklı bir tek değil mi buradanların içinde?
Evet.
Evet arkadaşlar, üretim böyle olur. 4.5 saate kadar uçmuş kuşlar. Evet, gazi kollu kuşlar. Hepsi fotokopi gibi. Arada bir tane yamuk yok. Tozluk yok. Eşkaller hepsi bir.